Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında konuşan AK Parti Yerel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli mesajlar verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan il başkanlarına seslenip önceliğimizi vatandaşlarımıza vereceğiz. Bunu başaramıyorsak o görev yerlerini boşuna işgal etmeyeceğiz dedi. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında yapılan 151. Genişletilmiş İl Başkanları toplantısına Nevşehir'den AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran, Kadın Kolları Başkanı Ayşe Bilgiç, Gençlik Kolları Başkanı Haluk Köybaşı katıldı. Nevşehir ekibinin de katıldığı 151. Genişletilmiş İl Başkanları toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşma yaptı. Toplantıda il başkanlarına seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, siyaset kapısı hacet kapısıdır. Derdi, sıkıntısı, talebi ve teklifi olan herkesin ilk çalacağı kapının AK Parti teşkilatı olmasından daha tabi bir şey yoktur. Elbette her talebi karşılamak mümkün değildir. Derdine çözüm bulunabilecek vatandaşımızın sıkıntısını gidermek zaten boynumuzun borcudur. Bunun mümkün olmadığı durumda ise talep sahibi vatandaşımıza durumu izah ederek onun gönlünü almak, irtibatını sürdürmesini sağlamak da en başta gelen görevimizdir. AK Parti teşkilatında görev üstlenen hiç kimsenin meseleye bunun dışında bir bakış açısıyla, edayla, üslupla yaklaşması bizim açımızdan kabul edilir bir durum değildir. Biz teşkilatlılarımıza her zaman kibri, büyüklenmeyi, hizipçiliği, nobranlığı sokmamış olmakla övünen bir partiyiz. Genel başkanından mahalle sorumlusuna kadar AK Parti'yi temsil eden hiç kimsenin davamızın bu vasfına zarar vermeye hakkı yoktur. Vaktimiz sınırlı olabilir, kişisel sıkıntılarımız olabilir. Her ne olursa olsun önceliğimizi vatandaşlarımızın gönlünü kazanmaya vereceğiz. Bunu başaramıyorsak o görev yerlerini boşuna işgal etmeyeceğiz. Bu kapı sadece siyaset kapısı değildir. Bu kapı çok daha büyük bir kültür, medeniyet, inanç davasının günümüzdeki temsilcisidir. Yaptığımız hata, yol açtığımız kayıp sadece şahsımızı değil, asırlara sarih bayrak yarışında nöbetçisi olduğumuz davamızı da etkiler dedi.